Her şeyden habersiz bir şekilde uyuyordum. Hiçbir şeyden haberim yoktu ve Freddy de evime gelmişti. Benden inanılmaz önemli bir derecede yardım istiyordu. Çok fena bir yardım istiyordu.
Aç ulan kapıyı aç, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Ulan açsana kapıyı, açsana lan, açsana. Oğlum illa kapıyı mı kırayım lan, aç lan, aç artık, uyan lan, ne kadar öküzsün ya, ne kadar.
Ben de tabii ki de sese uyanmıştım. Ulan ne oluyor ya, ne oluyor bu saatte ya, Allah kahretsin, bir dakika. Hemen şöyle bir kalkalım bakalım. Oğlum bu saatte kim ya bu evimin önünde? Lan oğlum var ya, kimse artık kızacağım ya. Gelmesin de kardeşim benim evime. E, lan Freddy ne var lan, ne var? Ne istiyorsun benden?
Yardımına ihtiyacım var kardeşim, çok önemli bir konu oldu, çok önemli. Lütfen bana yardım et, lütfen bana yardım et.
Lan basın gidin ya, size mi yardım edeceğim ya? Of of. Ulan var ya, sürekli işi gücü olan bana geliyor ya, bana geliyor.
Lan gel buraya yoksa seni döverim. Yemin ederim evini senden çalarım ha. Bak ben Freddy'yim, ben Freddy'yim. Sana kötülük yapmadım. Eğer buraya gelmezsen seni gebertirim. Sana şu ana kadar kötülük yapmadım ama bundan sonra yaparım. Anlıyor musun lan beni, anlıyor musun? Ulan buraya geleceksin yoksa seni gebertirim lan. Seni yoksa seni gebertirim.
Arkadaşlar biraz korkmaya başladım yalnız. Durun durun durun. Hemen gidelim, yok ben Freddy'yi bu kadar sinirli görmedim. Bir dakika Freddy dostum ne oldu ya? Tamam ben şaka yaptım sana ya.
Tamam dostum, tamam ya, benim zaten çok sinirliyim şu anda. Dostum ne oldu biliyor musun? Benim sevgilimi kaçırdılar, sevgilimi. Yani aslında durum daha karışık. Sevgilimi kaçırmadılar. Ya sevgilim aslında yarın evlenecek.
Lan oğlum seni sevmiyor mu yani? Senin sevgilin değil mi? Niye başkasıyla evleniyor?
Zorla biriyle evleniyor. Şu anda kaçırıldı. Senin bana yardımına, senin yardımına ihtiyacım var. Onu kurtarmamız lazım birlikte arkadaşlar. Lütfen like atın, sevgilimi geri kazanmalıyım. Lütfen bana destek olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, Freddy'nin sevgilisini kurtarmamızı istiyorsanız kötülerin elinden şu anda videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada yorumlara Freddy yazan herkese de kalp atıyorum. Söz veriyorum.
Kardeşim şimdi sana baştan itibaren olayı anlatacağım. İyi dinle, tamam mı? Benim sevgilimi şu anda iki katlı bir hapishanede tutsak tutuyorlar. Ve ben de sevgilimi geri alamıyorum çünkü çok fazla adam var. İnanılmaz çok fazla adamı var bu muhafızın. Sevgilimi kaçıran kişinin ismi Foxy ve inanılmaz çok kötü biri. Sevgilimi zorla kaçırdı ve şu anda sevgilim hapishanede, onu bırakmıyor. Zorla evlenmek istiyor onunla.
Vay alçak ya, var ya onun ağzını burnunu kırarım lan, ağzını burnunu kırarım. Ulan tamam tamam Freddy, onu kurtaracağız. Sevgilin şimdi nerede tuzak tutuluyor, bana onu söylemedin. Tamam iki tane kule bahsettin, Foxy'nin orada olduğundan bahsettin ama sevgilin nerede, bunu bana söylemedin.
Kardeşim o da orada, o da, o da oradaki bir hapishanede, en üst kattaki hapishanede. Oraya gitmek istiyorsan iki tane binayı aşman lazım. Ama bu binaların içinde işte çok fazla adam var. Hatta o kadar çok fazla adam var ki haddi hesabı yok yani bu adamların. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. Bu katta dört beş katlı yani. Ben tek başıma gidersem beni öldürürler. Sen savaşmayı biliyorsun.
Yani savaşmayı biliyorum da o kadar fazla kişiyle savaşamam ben. Bak Freddy, yani bilmiyorum, Yani kızı kaçırmışlar, ne yapabiliriz yani, ne yapabiliriz?
Sen binalarına gizlice gireceksin ve benim sevgilimi oradan kaçıracaksın. Bana yardım etmen lazım, anlıyor musun en yakın dostum?
Yardım edin, yardım edin, lütfen yardım edin. Biri yardım etsin. Burada tutsak olarak kaldım. Hayır, hayır, hayır. Freddy aşkım yardım et.
Lütfen Kaan, onun bana yardımına ihtiyacım var. S- Benim de sana yardıma ihtiyacım var. Ben kendim savaşamam, ben savaşmayı bilmiyorum. Elime daha önce kılıç bile almadım ama sen çok sava- çok iyi savaşabilirsin. Lütfen, lütfen ama lütfen benim için git savaş. Kurtar, lütfen. Ve gelince direkt anında evleneceğim onunla birlikte. Lütfen gidip benim için savaş.
Arkadaşlar çok duygusal ya. Sizce ne yapsam arkadaşlar? Şu anda yorumlara yazın bakalım. Tamam Freddy. Şu, ben bir dakikaya karar vereceğim. Abi ne yapsam arkadaşlar bilemedim ya, bilemedim. Tabii ki de savaşmak istiyorum ama arkadaşlar çok fazla kalabalıklar ve görüyorsunuz kule de şurada arkadaşlar. Kule inanılmaz büyük. En üst katta tutuyorlarmış kızı. Arkadaşlar masum bir kızı tutuyorlar. O yüzden ben savaşacağım. Bütün malzemelerimi alacağım ve savaşacağım arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Tamam Freddy, senin için savaşacağım. Ama bilmiyorum artık kurtarabilecek miyim? Kesin bir şey demeyeceğim.
Oğlum sen adamsın, adamsın, adamsın. Arkadaşlar sizler de like atmayı unutmayın. Bu adam için like atın bari.
İyi tamam tamam hadi bakalım, ben hemen gideyim şöyle üstlerimi giyineyim arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok, savaşacağız yani. Masum bir kızı tutuyorlar orada. Freddy de savaşamaz arkadaşlar, eline daha önce hiç kılıç almamış. Onu giderlerse kesin öldürürler zaten. Evet ben de artık gideceğim, şu Foxy ile karşılaşacağım bakalım. Ne istiyormuş, derdi neymiş, ben de gelsin çözsün bakalım.
Adamsın sen, adam seni yerim. Yerim be seni, yerim. Sen var ya gerçek bir dostsun. İşte busun sen.
<laughs> Evet, düğün hazırlıkları da tamam. Bugün artık evleniyorum, evet. Benimle evlenmek istemezsen ve Freddy ile evlenmeye karar verirsen ben de seni gebertirim dedim. Ama gebertmedim çünkü sen benim karım olacaksın. <laughs> Her neyse, hemen şu kızı da hapishaneden çıkartalım ve artık evlenmeye başlayalım bakalım. Düğün hazırlıkları da zaten tamam. Çok güzel olacak ya. Bundan sonra çok güzel olacak. Benim gibi bir erkeğe bakmayan kız mı olur lan? Çok yakışıklıyım işte, daha ne olsun. <laughs> Hayır, zorla e, sevmediğim bir erkekle evlendirileceğim ya. Freddy ya, Freddy. Keşke benim kulüp kurtarabilse ya. Ama o da savaşmayı bilmiyor ya. Ya, <laughs> ya burada ölüp gideceğim ya, ya da evleneceğim bu adamla. Evlenmeyi kabul edeceğim gibi duruyor. Yoksa burada öleceğim yani. Ama ölürüm de kabul etmem onunla evlenmeyi. Ne yapacağım Allah'ım, ne yapacağım? Artık tek çare maalesef evlenmekmiş gibi duruyor. Yoksa beni burada açlıktan öldürecekler ya. Artık yapacak hiçbir şey yok.
Evet artık geldim bakalım. Evet arkadaşlar direkt hiç uzatmayacağım ve direkt bam küt gireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım bir. Evet burada kameralar var ama kameralar beni görmedi bile. Evet buradaki su ne lan böyle? Lan bu ne oğlum, asitli su koymuşlar, tuzak yapmışlar. Durun lan durun, sizi hepinizi geberteceğim. Siz tuzak yapıyorsunuz ha. Demek ki bir dakika, hop dur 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 dur. Dur bakayım, şöyle hepsini gebertmem lazım. Hepsini. Oğlum bu neydi lan? Allah ok atıyor oğlum. Bu ne bir sistem? O manyak bir sistem yapmışlar, manyak. Bir dakika hemen üst kata çıkmam lazım. Geber lan sen de geber.
Allah, alarmlar çaldı. Ne oluyor? La susun alarmlar, susun. Susun. Abi Allah kahretsin, alarmlar çalıyor. La susun. Bir dakika. Hemen üst kata çıkmam lazım. Yoksa bir şeyler olduğunu anlayacaklar. Tamam, burayı da öldürdüm. Burada ne var? Burada bir şey yok. Evet. Bakalım şöyle bir. Hayır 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 hayır. Kamera var, kamera. Hemen gidelim bakalım be. Bir. Abi karşı tarafta da adamlar var. Evet evet evet, evet. Kötü bir şeyler olduğunu anlamışlardır.
Lan bir şeyler oluyor. Demek ki biri bu kızı kurtarmaya geldi ha. Hadi bakalım seni de bir öldürelim. Güzel bir eğlence olsun bize de.
Beyler şu anda karşı binada biri var. Evet, bu binaya gelmeye hazırlanacak ve onu öldüreceğiz.
İşte bu be, işte bu. Freddy beni kurtarmaya geldi. Sonunda be aşkım, sonunda.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, gücümü toplayıp hemen bu binaya da gireceğim. Asıl çıkmak istiyorsam bu binaya girmem lazım. Giriş bu binadan. Evet, kızı kurtaracağım ama kameralara bakalım bir. Evet, birinci kamerada bir sürü adam var. Bir sürü. Evet, hemen şöyle ikinciye de bakalım be. İkincide de iki üç tane adam var. Burada dört tane falan var galiba. Kaç tane var? üç tane var. Evet. Hemen dördüncüye de bakalım. Evet, burada Foxy var. Evet, beşinciye bakalım. Beşinci de galiba yukarıyı çekiyor. Aynen, hapishanenin o tarafı çekiyor. Tamam tamam tamam, artık yapacak bir şey yok. Giriyorum giriyorum giriyorum. Şu Foxy denen adamı da geberteceğim. Evet, şöyle bir dakika, yine su var. Asit olabilir. Hop bir dakika, tamamdır. Bombayı attım. Hop tamamdır. Bakalım, ölün bakalım. Evet, bombayla artık gideceğim sadece. Sadece bir dakika bir dakika bir dakika. Lan oğlum dur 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 dur. Tamam tamam tamam, toparladım toparladım. Evet, bayağı canım gitti. Hop şöyle tamamdır. Sen de bir geber bakalım. Şöyle tamamdır. Hop şöyle bir dakika. Tamam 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 tamam. Buraya atıyorum. Güzel. Öldüler mi? Bakalım be. Hop tamam. Abi ben öleceğim ya. Hadi ölün lan. Ölün lan artık siz de. Tamamdır, güzel. Bakalım be. Burada adam yok. Evet, şunun mermisi bitti. Evet, yukarıya çıkalım bakalım. Foxy neredesin Foxy? Evet, şöyle gelin bakalım. Tamamdır. Tamam. Siz de geberin bakalım. Güzel. Yukarıda da kim varsa hemen öldüreyim bakayım. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Hop siz de bir geberin bakalım. Evet, Foxy beyefendiyle karşılaşmanın zamanı geldi. Evet Foxy sensin ha. Şu yedi tane merdiveni alayım bakayım. Evet, sen kızı kaçırdın demek ha.
<laughs> Hepiniz ölmeye mahkumsunuz. Hepiniz. Şimdi seni de ben de geberteceğim. Hadi bakalım, seni kim kurtaracak peki? Sen kızı kurtarmaya geldin. Şimdi seni kim kurtaracak?
Lan sus! Gebertirim şimdi seni ha. Öldü, artist artist konuşuyor bir de. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle hemen merdivenlerimizi koyalım bakalım. Şöyle tamamdır. Evet bakalım be. Ee, neydi şifre? bir, iki, üç, beş de şifre. Tamam. Hadi bakalım. Geliyorsunuz hanımefendi benimle. Hadi bakalım, sizi artık kurtarmanın zamanı geldi.
Dostum sana gerçekten çok teşekkür ederim. Ölsem de kurtulamazdım.
Yani ne diyeyim sana artık bilmiyorum vallahi, çok teşekkür ederim.
Neyse neyse önemli değil. Hadi bakalım, bir ömür mutluluklar diliyorum size. Evet arkadaşlar, Freddy'ler de evlendi. Ee, Freddy ile China mıydı artık bilmiyorum, kızın ismini de bilmiyorum. Bir şey evlendi işte <laughs> arkadaşlar. Evet, bu videomuzun o zaman burada sonuna geliyoruz. Sağ tarafta bir tane videomuz var arkadaşlar. Solda tarafta da e, kanalımız var. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Buraya kadar izleyenler hepsi arkadaşlar yoruma ne yazsın biliyorsunuz mu? Freddy yazsın, hepsine de kalp atacağım arkadaşlar. Ee, o zaman sağ tarafta arkadaşlar bir tane videomuz var. Solda da bir tane e, videomuz var. Hadi bakalım, sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Ortada da kanalımız var arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağda bir tane arkadaşlar şeyimiz var işte. Ee, videomuz var. Solda da e, bir tane videomuz var. Onları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.